Arkadaşlar herkese merhaba. Konuya girmeden önce çok kısa kendimden bahsetmek istiyorum. Benim adım Mahmut. Aslen Urfalıyım. on yıla yakın Gaziantep'te yaşıyorum. Üniversite öğrencisiyim. Aksaray Üniversitesi Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Siz de takdir edersiniz ki aynı zamanda bir K P S S adayı öğrencisiyim. Yani ben son sınıfta, son sınıfa kadar düzenli bir şekilde K P S S çalışmadım açıkçası. Ve bugün bir karar verdim. Nisan ayından itibaren düzenli bir şekilde çalışmaya söz verdim. Ve bu süreçte tek başıma girişmek istemedim. Yanımda başkalarıyla, sizlerle, e, ilerlemek istiyorum. Çok kısa hemen, e, videodan, m, videoyu bitirmek istiyorum. Zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. İlk önce, e, nereden çalışacağım, hangi kitaplardan çalışacağım, onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir kit-, kitabım var arkadaşlar. E, Uzman Kariyer Yayınları'nın Tüm Dersler kitabı var. Lise ve ön lisans için. Sadece konu anlatım değil, içinde hem sorular da var, konu anlatımları da var. Kısa ve öz bir şekilde. Buradan çalışıyorum. Hani sadece buradan çalışmıyorum tabii ki. Yeterli olmaz. Şöyle. Diğer kitaplarım coğrafya. Coğrafyayı, e, Bayram Meral, Meral'den dinliyorum. Dinleyeceğim daha doğrusu. E, tarih, tarihi, e, Türkçeymiş pardon arkadaşlar. E, Türkçe Öznur Saat'tan dinliyorum. Normalde Kadir Gümüş'ten dinliyorum. E, Kadir Gümüş'ün ders notunu bulamadığım için Öznur Saat aldım. Öznur Saat aslında beğeniyorum da ama Kadir Gümüş'ün videoları daha kısa oluyor. Onun için insan sıkılmadan izleyebiliyor. Son olarak da tarih. Tarihi de Ramazan Yetkin'den dinliyorum. Yine her ne kadar videolar uzun olsa da iyi anlatıyor yani, kalıcı oluyor anlattığı ders videoları. Onun için Ramazan Yetkin'den dinlemeyi tercih ettim K P, K P S S tarihi. Arkadaşlar kitaplarım bunlar. <clears throat> Matematik için de ben normalde Türkçe matematiği bitirdim yani. Tekrar amaçlı sadece, sadece soru çöz, çözeceğim. Şimdi size programımdan bahsetmek istiyorum. Nasıl çalışıyorum, günde kaç saat çalışacağım. Ondan çok kısa bahsetmek istiyorum.
Programım bu şekilde arkadaşlar. Pazartesi günde üç ders çalışıyorum. Aynı zamanda üniversite dersleri de olduğu için uzaktan eğitim dersleri var. Onları da günlük gün içerisinde bakmaya çalışıyorum. Gün dediğim gibi günde üç ders çalışıyorum. Günde rutin yaptığım üç, üç aktivite var. Aktivite değil, daha doğrusu yine o da ders grubuna giriyor. Günde en az bir saat, bir buçuk saat kitap okuyorum. Ve en az otuz paragraf çiziyorum. Son olarak da yaklaşık bir saat problem çalışıyorum. Çünkü yeni sistemde tüm sorular problem, problem şeklinde soruluyor. Şurada da kendimi motive etmek için e, bir, iki tane sözüm var. Bu iki sözü gerçekten çok seviyorum. Beni gerçekten motive ediyor. Size hemen okumak istiyorum. Birincisi e, Türkan Saylan'ın bir sözü. Diyor ki, eğer bir yerde bilime, demokrasiye, barışa ve aydınlığa aç bir çocuk varsa, senin ışığını bekliyorsa, senin sönmeye hakkın yoktur. Işıyacaksın, ölüme saniyeler kalmış olsa bile. Diğeri Mevlana'nın bir sözü. Günün adamı olmaya çalışma, hakikatin adamı olmaya çalış. Çünkü gün değişir, hakikat değişmez diyor Mevlana. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar, boş zamanlarımda kitap okuyorum. Geçen iki hafta içerisinde üç kitap, üç kitap bitirdim. Bu kitaplar Agatha Christie'nin kitaplarıydı. Agatha Christie'yi belki bilirsiniz, okuyanınız vardır. Agatha Christie muhteşem bir cinayet yazar, yazarı romanı ve kitaplarını gerçekten çok beğeniyorum. Ki beğenmesem zaten iki hafta içerisinde üç kitabını asla bitiremem. Şu an elimde de üç kitap var. Onları okumaya çalışıyorum. Onları, onlara başlayacağım. Şu an okuduğum e, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Bunu okuyorum. Geçen başladığım sayfa şu an altmıştayım. Sonra buna başlayacağım inşallah. Dan, Daniel Brown, İslam Düşüncesinde Sünneti Yeniden Düşünmek. Son olarak da e, Marquis de Sade, Aşkın Hazları diye bir kitap var. Bunu bir arkadaşım önerdi. İçinde üç tane hikaye var. Çok beğendiğini söyledi bana. Önerdi. Ben de kitabı ondan aldım direkt. Hani tekrar alma girişimde bulunmadım. Öyle bunu buna en son olarak da bunu okuyacağım inşallah. Evet arkadaşlar, hani benim programım, kitaplarım bunlar. Son olarak da size e, <clears throat> posterim var. Zinciri Kırma diye bilirsiniz. Barış Özcan'ın her yıl yayımladığı P D F şeklinde.
Şöyle iki bin yirmide zinciri kırma. Şöyle bir poster var. Ben masamın karşısına ya da masamın yanına falan asıyorum bunu. Şimdi ben yarın başlayacağım. Nisan'dan itibaren örneğin çalıştığım her güne bir tik ya da bir çarpı atacağım ve bu ay sonuna kadar devam edecek ve gördüğünüz gibi Nisan'dan Kasım'a ya da Temmuz'a kadar bayağı bir süreç var ve bu süreçte hani çok şey yapılabilir arkadaşlar. Hani sakın hani sürem az yapamam gibi düşüncelere asla kapılmayın. Hani sadece çalışmanıza bakın, hani bir emek verin ve o emeğin karşılığını birisi görüyor, yani bir şekilde o emeğin karşılığını verilecek. Şöyle K P S S iki bin yirmi, buraya hedefinizi yazıyorsunuz. Benim hedefim K P S S'de doksan üstü almak. İnşallah alırım. Öyle umuyorum. Bu posteri arkadaşlar çıkarabilirsiniz. Gerçekten size motive olacağına inanıyorum. Ben de işte geçen çıkardım bunu ve masamın yanına asacağım ya da karşısına falan asacağım. Ve çalıştığım her gün için oraya bir tik atacağım. Ve bir gün çalışmadığımda o zincir kopacak ve tamamen yok olacak. Onun için her gün çalışmaya gayret edeceğim. Bu yönden gerçekten insanı hani motive ediyor. Size de öneririm arkadaşlar. Barış Öz-, Barış Özcan'ın kanalında bulabilirsiniz P D F'ini. Bu şekilde. Arkadaşlar malum e, korona belasından dolayı dışarı çıkamıyoruz. Evde, evde çalışmak zorundayız. Hani kütüphaneler kapalı bildiğim kadarıyla. Hani evde çalışmaya özen gösterelim arkadaşlar. Hani gerekmedikçe dışarı çıkmayalım. Bol bol su içelim. Masamızda suyumuz eksik olmasın arkadaşlar. Her ne kadar su içmeyi unutsak da ço-, çoğu arkadaşımız öyle su içmeyi unutuyorum diyor. Masamızda su bulunduralım arkadaşlar. Bol bol su içelim. Hani geç saatlere kadar ders çalışmayalım. Hani özellikle bu süreçte uyku düzenimize çok dikkat edelim. Çünkü bağışıklık sistemin için, e, uyku çok gerekli. Masamızda bulunduğumuz odayı arkadaşlar sürekli havalandıralım. Masamızı gün içerisinde birkaç kez silelim. Şöyle masamızda ıslak mendiller bulunsun. Yine aynı şekilde kolonya varsa ya da dezenfektan bulunsun masanızda arkadaşlar. Bunları arkadaşlar hafife almayın. Hani gördüğünüz gibi ülkemizde hani sayısı gittikçe artıyor. Ölü sayısı, vaka sayısı çok artıyor gerçekten. İnşallah en kısa sürede, e, bu korona, Covid on dokuz namı diğer ismi, kurtuluruz bu beladan. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Yarın, yarından itibaren başlıyoruz. Bugün eğer siz de benimle birlikte çalışmak istiyorsanız arkadaşlar, bugün programınızı, e, Barış Özcan'ın iki bin yirmide zincir kırma posterini çıkarıp, e, masanıza asa-, asıp benimle birlikte yarın başlayabilirsiniz. Eğer benimle birlikte çalışmak istiyorsanız arkadaşlar, e, yorumlara yazabilirsiniz. Kendinizi belli edebilirsiniz burada.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka bahsedeceğim bir şey var mı? Şu anlık yok arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bağışıklığınıza çok dikkat edin. Beslenmenize, uykunuza, bol bol su için. Ve gerekmedikçe dışarı çıkmayın arkadaşlar. Yani bunu herkes söylüyor ve bunu söyleyelim. Evde kal. Hashtag evde kal diyelim. Ve videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.